Bak şurada.
Çocuklar, diğeri de Pugi topladığı elmaları sepete koymak ister misin?
Çok basit.
Pugi'nin sepete ulaşmasına yardım et. Evet.
Anne bunun iki yolu.
Aa, Pugi sepete ulaştı.
Anne bunun iki yolu var.
Diğeri ne? Ya aslında daha kısa yol da var. Bak böyle de yapabilirsin. Şuradan şöyle. Aa, oraya gelmiyor. Yok, iki yol dediğinde var başka.
Bak, bak şuradan gidiyor.
Şuradan var. Hayır, bak bak buradan var.
Bak iki yolu var.
Bak şuradan şöyle geliyor.
En kısa yolu oymuş değil mi anne?
Hayır. Böyle geliyor. Tamam.
Şöyle mi gidiyor? Tamam.
İki resmi dikkatlice incele diyor.
Ne yapacağız?
İki resim arasındaki farkı bulacaksın.
Bir şey yapmayayım mı?
Hayır, şimdi bu resimle bu resim arasındaki farklar ne? 6 tane fark varmış.
Biliyorum. Bir, iki.
Şu işaretle işaretle.
Ne yapayım?
Hayır, farkları işaretle.
Çarpı mı koyacağım?
Bak. Mesela şapkalar farklı. Şapkayı işaretle.
Biliyorum.
Çarpı koy.
Ne yapayım? Buna mı?
Hı hı, fark etmez. İkinci fark ne? Evet. Elini çek, göremiyor arkadaşlar. Hani önce bu resim.
Ver.
Ha evet. Evet.
Başka? Başka?
Kaç tane buldun?
Bir dakika sayayım. Bir. Kaç var? Bir, iki, üç, dört, beş.
Bir. 5 tane mi? O zaman bir tane daha var Efe.
Evet.
Konular da var. Doğru saydım mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane bulmuşsun işte, yanlış saydın.
Üç.
6 tane. Şimdi ne diyor? Bazı şeyler hızlıdır. Bazı şeyler daha hızlıdır. Sence aşağıdakilerden hangisi daha hızlıdır? Araba, evet.
Ne yapayım?
İşaretle istersen. Yanına çarpı da koyabilirsin.
Ben yuvarlak istiyorum.
Tamam. Şimdi ne demiş? Bazı şeyler ağırdır.
Ya bazı şeyler ağırdır.
Ağırdır. Bazı şeyler daha ağırdır. Sence aşağıdakilerden hangisi daha ağırdır?
Fil.
Evet, onu da yuvarlak içine al. Pugi okuldan eve dönerken çok acıkmıştı. Eve geldiğinde annesinin hazırladığı masayı görünce çok şaşırdı. Sence Pugi'nin yüzü nasıl görünüyor?
Mutlu.
Mutlu mu? Pugi'nin masanın üzerinde gördüğü hem yuvarlak hem kırmızı şey neler olabilir? Hayal et. Hem yuvarlak, evet.
Buraya çizeceğim mi?
Yüzünü de çiz. Yüzü ne olabilir?
Çok şaşırmış.
Hayır.
Şaşırmış. Diyor ki bak masayı görünce çok şaşırdı diyor. Şaşırınca ne olur? Tamam. Yap sen. Gözlerini de yap. O ne? <laughs> Gözleri o. Tamam.
Wow, bir dakika.
<coughs> Peki masanın üzerinde hem yuvarlak hem kırmızı şey ne olabilir?
Bir dakika.
<laughs> Ne yaptın ya? <laughs> Masanın üzerinde hem yuvarlak hem kırmızı şey ne olabilir Efe? Elma mı yoksa?
Çizeyim mi? İstediğim kadar çizebilir miyim?
Tamam. Yok yeter.
İstediğim kadar çizeceğim.
Oldu.
Ya istediğim kadar.
Diğer sorulara da bakıp sonra çizersin.
Bir dakika. Bak.
<laughs>
Elma, domates. Başka ne çizebilirim bil.
Nar.
Nereden bildin?
Ben bilirim.
<laughs> Başka yuvarlak bir şey var mı?
Tamam bence yeter bu kadar.
Çilek.
Çilek de olur. Çok yuvarlak değil çilek ama.
Var.
Tamam yeter öğretmenin ödev ya bu, öyle her şeyi çizemezsin, bu ödev.
Çilek yok. Narın sapı.
<laughs> Aa, son ödev. Sence bu nedir? Önce sadece resmi incele.
Yuvarlak.
Sence bu neyin parçası? Hayal et, aklına gelenlerden bir tane seç ve çiz.
Tamam.
Aklına gelenlerden bir tane seç ve çiz. Sence nedir bu?
<laughs>
Ne bu?
Bir.
Bisiklet.
Ya motosiklet ya bisiklet.
Aa, güzel bir mantık.
Bir. Bir.
Bisiklet mi? Scooter sanki.
Bir dakika dur.
Ben scooter'a benzettim.
Bir şey yapmayı unuttum.
Oturma yeri yapmayı unuttun değil mi?
Hayır, bu oturma yeri.
Tamam. Neyi yapmayı unuttun?
İnsan.
Tamam. <laughs> Evet.
Nasıl oldu?
<laughs> Çok güzel olmuş.
Vücudu da bu.
Arkadaşlara da gösterin.
Diğer sayfaya geçelim ya bir de.
Bir dakika dur arkadaşlar. Bu resmi beğendiyseniz lütfen yorum atın, çok beğendim deyin.
Hadi bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Başka ne kaldı?
Uzayım kaldı.
Hadi yap, maç başladı.
Ya dur bir şey yapacağım.
Babam maç izleyecektin babanla. Ödeve çok fazla bir şey müdahale etmeyelim, tamam mı Efe'ciğim? Ödev ya bu. Okula geri <laughs> götüreceksin.
Ve ben de müdahale ediyorum.
Tamam tamam.
Ya kay, domates kay.
Tebrik ediyorum sana. Ödev bitti. Arkadaşlar görüşürüz de Efe'ciğim.
Görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük burada bu kadar. Bay bay diyemiyorum.
Görüşürüz. Hoşça kalın.